Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Marbl hissemizi incelemeye çalışacağız. Tureks Turunç Madencilik altıncı işlem gününü de tavan olarak başladı arkadaşlar. Şöyle sizlerin de görebileceği üzere on dokuz lira otuz dokuz kuruş seviyesinden şu anda işlem görüyor. Muhtemelen günü de bu şekilde kapatacaktır. Neden diye soracak olursanız tavandaki lot sayılarımız gerçekten çok güzel. Açılış esnasında tavanda beklenen lot sayısı otuz üç milyon beş yüz yetmiş bir bin sekiz yüz on adetti ve bugün satılan payın toplam pay oranı şu an için yüzde sıfır nokta seksen üç. Gün içerisinde bu artış gösterebilir. Ee, ama şu anda tavanda beklenen lot sayılarının gayet güzel olduğunu söylemek istiyorum. Ee, açılış esnasında otuz üç nokta beş milyon seviyelerinde alım emri demek gün içerisinde biraz daha azalabilir anlamına geliyor. Artabilir gerçi, o da bir, e, ihtimal yine ama e, birazcık azalabilir. Gün kapanışına doğru, e, belki yirmi beşlere, yirmi yedilere yaklaşabilir. Böyle bir durumda bile yine bizler için pozitif tablo devam ediyor. Çünkü, e, akşam kapanışta bile neredeyse yüzde ellilik bir oranda tavanda beklenen lot sayısı olacak. E, toplam paya oranına baktığımızda. Bu nedenle de yarını da yine, e, düşünmeye başladığımızı söylemek istiyorum. Gün kapanışına yine tabii ki bakacağız. Yarın sabah açılışı da, e, açılışta da yine bir inceleyeceğiz ama gün kapanışında eğer yirmi beş milyon, yirmi yedi milyon seviyelerinde yine tavanda beklenen lot sayısı olursa yarını da sıkıntısız bir şekilde atlatabileceğimizi açıkçası düşünüyorum. Şu an için dediğimiz gibi tavanda bekleyen lot sayıları gerçekten güzel. Bugün itibariyle bu arada, e, iki adet yeni halka arz talep oluşturmalarımız da başladı. Onu da paylaşalım. Agrotek ve Ekos'ta bugün itibariyle talep toplama işlemleri başladı arkadaşlar. Onun altını çizelim. Bununla birlikte, e, Bin Yatırımlar Holding içinde bugün son gün, e, saat on buçukla bir arasında talep toplama işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Talep oluşturma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Saat birde, e, son oluyor arkadaşlar. Saat birde kapanış var. E, bu nedenle de bire kadar eğer katılmak istiyorsanız Bin Yatırımlar halka arzına, e, bire kadar işlemlerinizi halletmenizi öneririm. Onun dışında, e, başka söyleyebileceklerimiz, e, söyleyebilecek bir şeyimiz yok diye düşünüyorum. Ee, güzel bir şekilde Marbl devam ediyor. Yarın da muhtemelen, e, tavan yapacaktır ama, e, şu an için gün gün ilerlemeyi yine biz devam edelim. Akşam kapanışa da bir bakalım. Yarın sabah açılışa bakalım ve, e, neler oluyor hep birlikte görelim. E, şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.